Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Brain Test'i çok uzun zamandan beri çekmiyorduk. Ee, bir Brain Test'te kaldığımız yerden devam edelim diye bir karar aldım. Ee, bakalım ne yapacağız. Şimdi zombi var. Ne demiş? Adamın kaçmasına yardım et. Muhtemelen arabanın olduğu yere doğru gideceğiz. Şöyle bir gidelim bakalım. Yani zombi de bizimle birlikte geliyor. Tamam. O zaman şöyle yapsak. Bir daha gelsek. E, zombi yiyor. Tamam. O zaman gelmeyeceğiz. Şuradaki bölgeye doğru gidelim. Ee, zombiyi şöyle bir ayırtalım buradan. Şimdi gidemiyoruz. Tamam. Bir daha git. Evet, gittik ve arabaya ulaştık. Birincisinin cevabı ilk baş sol tarafa doğru gideceğiz. Orada zombiyi sıktıracağız. Ondan sonra tabii akılsız zombi demiş. Kahraman, kahramanımıza yardım ihtiyacı var diyor. Allah Allah. Şöyle biraz dokunalım bakalım. Dokunalım. Okey. Bir sıkıntı yok. Şöyle biraz sallayalım bakalım. Salladığımız zaman da bir şey olmuyor. Ters çevirelim. Aa, ters çevirmemiz gerekiyormuş. Ekran ters çevirdiğimiz zaman iki yüz otuz ikinci bölümün cevabını bulabiliyoruz arkadaşlar. Başka bir macerada tekrar görüşmek üzere demiş. Sonraki diyelim. Kızın bulaşık ağzını başkalarının görmesine engel olur. O zaman silelim abi. Şuradan, e, şeyi verebiliyoruz mu? Masa örtüsüne silsin. Olmuyor, tamam. Şuralara biraz dokunalım. Aa şey, adamın cebinde bir tane peçete var. Onu adam şöyle silelim. Tamam, sildik. Böyle tamamlayabiliyoruz. Tamam. Nasıl da yorgun, keşke ona yardım etsen diyor. Edelim o zaman. Muhtemelen bulaşık makinesi falan var. Bulaşık, bulaşıklar var. Ee, bakalım bunu yıkayabiliyoruz mu? Yıkayamıyoruz. Bulaşık makinesine bastığımız zaman, aa, üçün içinde tabaklar var. Ha, bunlara da yardımcı edeceğiz. Bir bakalım şöyle dokunduğumuz zaman. Aa, burada açılıyor. Şuradakileri temiz diye şuraya koyalım. Bulaşık makinesinin içindekileri yukarıya doğru dizelim. Bunları da aşağı doğru dizelim. Kirli olanları. Tamam, okey. Bu da basitti. Devam edelim. Hedefi vurmasını sağlayabilir misin? Dur. Şimdi yapacağım, dur. Şöyle attım. Ha, nasıl vurmuyor ya? Bir daha at. Şu yakına geldiği zaman yapalım bir. Hop. Olmuyor. Aa, bu bu hedef hedef şu tarafa getirelim bakalım. Vurduk mu? Ha, tamam, oldu. Onu biraz oynatıyoruz, öyle oluyormuş. Tamam, güzel. Sonraki diyelim. Mavi boksöre bir kez daha yardım et. Hemen başlaya basalım. Başlaya bastığımız zaman adam bizi öldürüyor. Şöyle ha, adam kafası dönüyor. Adamın kafası dönüyor. Kafası dönükken vursak.
He, kafası dönükken başlaya basacağız. Öyle oluyormuş. Tamam arkadaşlar. Devam edelim. Tekir, Tekir bu kez nasıl atlayacak diyor. Bir zıpla diyelim bakalım. Oba düştü. Ben de şu demire takılır mı diye düşündüm. Ha, Tekir hareket ediyor. Şu en yakın, en yakın yerden atlayalım. Tamam, güzel. Geçtik bunu. Devam edelim. Bu canavarı durdurmalıyız. Kılıçla kessek durar mı? Durur mu? Durar mı ne ya? Tamam, bununla bir şey olmuyor. Bu kafasına vursak olmuyor. Şu ne? Yeşil bir şey var. Aa, ne oldu? Ha, canı yeşile döndü. Ha, canavar olmadı sanırım. Ha, artık arkadaşız demiş. <laughs> Devam edelim. Şimdi e, ne demiş? Bizim at şimdi bir de bir prenses istiyor diyor. Normalde yıldızı kaydırdığımız zaman at dönüşüyordu. Ama yıldızımız yok. Aa, burada bir tane tokmağımız var. Tokmağımızı şöyle yapsam. Ha, bir şey oldu. Adamın kafası kaydı. Yıldız, ha, kafasında yıldızlar uçuşuyor. Alabiliyoruz mu o yıldızı? Alamıyor. Ha, aldık. Yıldızı da aldık. Şimdi kaydıralım yıldızı. Tamam. Tahmin ettiğim gibi oldu yine. Güzel. Ee, elmaları toplayalım. bir, iki, üç. Trollük vardır kesin ama bekliyorum. Şöyle bir toplayalım normal bir şekilde. Ara, aa, ne oldu? bir, iki, üç. Şöyle bir aldık. Toplayalım ya. Biraz önce niye olmadı? He, şu elma değil. Bu elma değil abi. Elma bakın. Elma yukarıdaki elma aşağıdaki elma değil. Başka bir şey. Neymiş acaba ya? Bir şeye de benzetemedim. Sinsi domates diyor. Allah belasını vermesin domatesin. Ne demiş? Ateşe ihtiyacımız var demiş. O zaman kayayla şunu bir çaktıramıyoruz mu? Şunu yakınlara getirsek. Getiremiyoruz da. Bunu çaktıramıyoruz. Ne yapabiliriz ya? Ha, burada güneş var. Güneşle, güneşi ısıtısıyla, ısıyla yapabilir miyiz? Şöyle bir bakalım. Yok, böyle bir şey de yok. Aa, çocuğun, <laughs> çocuğun kafası da çarptı. Gel. <laughs> Ay bak güzelmiş. Bu güzelmiş. Çocuğun şapkasını çıkardığım zaman ayna gibi <laughs> yansıtıyormuş. Evet, devam edelim. Bir üçgen çiz demiş. Ee, şöyle böyle yaptığımız zaman üçgen olmuyor. Bu üçgen değil. Ha, bu, <laughs> bu hareket ediyor. Şöyle yapalım o zaman, yukarıya şöyle. Tamam. Tamam, bunu da yaptık. Güzel. Zekiceydi demiş. Devam edelim. Burada bazı garip şeyler oluyor diyor. Ne oluyor ki ya?
Basalım bakalım hayvanların üstüne. Ha, iki tanesine evet dedi. Neymiş, ben anlamadım bunu. Arkadaşlar bunu anlayan varsa bana birisi anlatsın ya, yorumlarda belirtin. Birisi su, bu sulara radyoaktif atıklar atmış olmalı diyor. He, onların şeyi mi değişmiş acaba, anlamadım. Çocuğa yardım edin. Çocukta bir baloncuk var. Baloncuğa şunu koysak. Koyabiliyoruz mu bunu? Çekici koyamıyoruz. Allah Allah. Ne koyabiliriz ki? Şu kapı açılabiliyor mu? Hayır. Kapı da açılmıyor. Ha, yardım. Yardım hareket ediyor. Ha, yardım mı yazdıracağız yoksa? <laughs> Allah, güzelmiş bak bu. Bu güzelmiş. Evet. Tamam. Bunu da yaptık. Ee, bu nasıl doğru olabilir demiş. sekiz artı sekiz on altıdır. Ama bize doksan bir yazıyor. Ya şöyle düşünüyorum da bunu ters çevirirsek on altı oluyor. O zaman şöyle yapsak. Ekranı ters çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. iki yüz kırk beşinci soruda ekranı ters çevirdiğimiz zaman doğru cevaba ulaşabiliriz. Devam edelim. Hangi maymunun en uzun kuyruğa sahiptir demiş. Sanki kesilmiş gibi duruyor kuyrukları. Evet, kıpır, bunu yukarıya doğru, ekranı yukarıya doğru kaydırıyor gibi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın aşağı doğru indirdim, yukarıya doğru kaydırıyorum. Böyle bulabiliriz. En uzun kuyruğa sahip ortadaki çıkıyor haliyle. Sonraki diyelim. Abisinin yediğinin aynısını istiyor diyor. Şimdi sıralamaya bir bakalım. İlk baş cheddar peyniri var. Şöyle cheddar peynirini koyalım. Ondan sonra et köftesi var. Ondan sonra marul var. Diğerlerini görmüyorum. Evet. Beklediğim gibi zaten hani diğerlerini ekranda görmediğimizden dolayı sıkıntı yok. Devam edelim. Bilgisayar, bilgisayarın çok yavaş çalışması Sinan'ın canını sıkıyor diyor. Fanını arttıralım abi. Ha, bunlar çıkıyor. Fanın içinden böyle bir şeyler çıkıyor. Bunlar ne? Ha, fanı çalışmıyormuş. Tamam, ondan dolayı. Tamam. Tamam tamam. O zaman onları çekiyoruz oradan. Çalışmış oluyor. Hayır, bugün işe çok geç kaldım diyor. O zaman yarın gitsin. Bugün geç kaldıysa yarın gitsin. Yarın da Perşembeydi. Cuma olsun. Cuma'da mı? Hmm. Saati geriye alsak. Şöyle. Şöyle geriye alabiliyoruz mu? Şöyle geriye aldık diyelim. Şöyle geriye alamıyoruz mu ya? Şunu geriye alsak bir. Hocam şöyle bir geriye alsak. Geriye almamız yok mu bizim bunu? Bu, bu saat bozuldu bu arada. Şu on ikinin üzerine getirmeye çalışıyorum. Saat iki oldu.
Nasıl oluyor ki acaba bu? Şöyle bir zamanı da oynatıyorum ama yine bir şey olmuyor gibi. Saat başına almaya çalışacağım. Şu on ikiye getirebilirsem eğer mükemmel olacak aslında. Aa, evet, çok güzel oldu. Şimdi gidebilir. Gidemiyor mu? Niye gidemiyorsun sen? Zamanı şöyle yapsak. İki buçuk oldu. Biraz geriye almaya çalışsak olmuyor. Şöyle bir on ikinin üzerine getirsek. Tamam, şimdi git abi. Şimdi niye gitmiyor? Evet, kaldığımız yerden devam edelim de bu niye olmuyor ya? Bu saati ben oynuyorum o kadar. Cumartesi oldu. Ha, tatil. Ay, onu kandırabilirsin ama patron asla diyor. Ne oluyor? Çocuğun evine ulaşmasına yardım et. Ee, şöyle, he, tamam, şu kırmızıdan sonra böyle, tamam. İlk baş yukarıya doğru o çocuğun geçebilecek gibi yapıyoruz. Ondan sonra aşağıya doğru çektiriyoruz. Öyle tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi iki yüz elli birinci bölümde kalalım arkadaşlar. Ee, videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Brain Test'te görüşmek üzere. Bay bay.